<laughs> Ya nasıl bebek adam? Bizle takılırsan bunun tekniğini öğretebilirim sana.
Süleyman, keşke biraz daha kalsaydın. Sana bunun gibi bir sürü önemli hayat dersi verirdik ya.
Canten Bey, merhabalar, nasılsınız?
Ee, iyiyim.
Tanımadınız mı beni?
Yani bir yerden çıkaracağım ama çıkarmasam mı? <laughs> Şey, kafa kalmadı hep, hep bilemedim.
Ebru ben Güzellik Merkezi'nden. Eğitim için benimle konuşmuştunuz seminerde.
Doğru, doğru ya. İşte seminerler, kongreler derken telaş işte. <laughs>
Tabii bir Canten Haznedar olmak kolay değil.
Değil mi? Ee, değildir tabii canım. Yani <laughs> e, seminerler, kongreler.
O zaman görüşmek üzere merkezde.
Olur, olur tamam. Ee, ben tabii seminerler, kongreler onları şey yapayım. Evet.
Hoşça kalın.
Adam bildiğin senin aynı.
Yok artık ya. E, bu benim ya resmen. <laughs> Ya, babam bir dönem şehir dışına çıkmıştı. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Resmen benim gen haritamın üstüne karbon kağıdını laps diye koymuşlar, kopyalamışlar beni. Aynı ben.
Bilimsel tespitleriniz bittiyse güzellik merkezindekileri daha fazla bekletmeyelim isterseniz Canten Bey.
Çok haklısın Selin'cim. Ee, Sülo'yu ne yapacağız?
Barış!
Aha. Kardeşim.
Bütün ekipman burada. Sıra sana emanet. Görüşürüz.
Barış ben. Ne?
Yakışıklı adam.
Sana senden daha çok benziyor.
Hakikaten ya. Babam. Gerçekten de sırlarla dolu bir adam.
Hocam hoş geldiniz.
Ah, merhaba, hoş bulduk Ebru Hanımcığım.
Hazırsanız başlayalım mı?
E, tabii başlayalım zaten. Durduğumuz kabahat değil mi? <laughs>
Buyurun lütfen.
Evet, e, hanımlar. Her şeyden önce neden burada olduğumuzu bileceğiz, öyle değil mi? Söyleyin bakalım. Neden buradasınız?
Güzelleşmek için hocam.
Güzel, işte beklediğim cevap. Bu arkadaşa çifte tarife uygulayalım. Çünkü tatlım sana before after fotoğrafları olur ya, onlardan yapmak istiyorum. Gerçi buna very very after yapsak ancak kurtarır. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım. Hmm. Hmm. Okay. Hmm. Ee, evet. İlk o zaman ne yapalım Selin Hanım? Pamuk alayım ben bir tane. Ee, evet. Şimdi şunu güzelce kıvıralım. Bazılarınıza gazlı bez uyguluyoruz. Daha yaşlı olanlara da pamuk tıkıyoruz. <laughs> Gülsenize ya. <laughs> Ya bunlar hem yaşlı hem espriden anlamıyor canım. <laughs>
Hocam, sözlü olarak da anlatabilir misiniz işlemi?
Tabii ki pamukları güzelce burnunuza tıkıyorum ki yoğun hidrojene maruz kalmayalım, öyle değil mi? Bu cildimiz için çok önemli.
Hocam nereden çıktı? <laughs>
Benim ne yapmam lazım hocam?
Ee, sen nefes alsan yeter. <laughs> Yani şunu demek istiyorum tatlım. Havalar o kadar kirli ki son zamanlarda e, cildimiz nefes alamıyor. Arizona çölüne dönüveriyor birden maazallah. Arizona demişken Hollywood'da da var aynı problem. Ben Hollywood'da kimleri yaptım biliyor musunuz?
Kimleri?
Bunu nasıl sorabilirsin bana? Nasıl bir cüret bu? Hipokrat yeminim var benim. Tamam hadi baş harfini söylüyorum o zaman. Kate Upton. Memeleriyle meşhur Kate Upton. İnanabiliyor musunuz? Benden önceki hali Mahmut Tuncer'in gençliğini anımsatıyordu. Şimdiki hali malum. Şu an istese memeleri üzerinde yürüyebilir, biliyor muydunuz? O zaman.
Buyurun hocam. Hidrojenini bol koydum.
Ay yeterli, kafi canım, kafi tatlım. Aa, buna biraz daha deterjan ilave edelim biz.
Edelim. Doğru.
Nasıl oldu hocam?
Ee, söylediğim gibi bir süre uranyumdan uzak duruyoruz. Ah, bir de iki hafta kadar tenis oynamıyoruz, tamam mı?
Mikrodalgaya kafamızı sokmuyoruz bu aralar.
Tamam hocam.
Buralar biraz şey oldu ya. O deterjanı az koyduk bak ondan.
Ne demek Canten Bey hasta? E, buradakiler kim o zaman?
<coughs> Çok kötü hasta olmuşum ya. Vallahi fena üşüttüm, çok hastayım. Benden bu kadar hanımlar, söylediklerimi unutmayın.